Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında bir tane kız çocuğu vardı, ufak. Bir kız çocuğu şöyle dua ediyor. Ya Rabbi işte e, sen benim e, sen yağmur yağdırma ki ayakkabım ıslanmasın. Kız çocuğunun duası bu. Bir hafta geçiyor yağmur yok, iki hafta geçiyor yağmur yok, bir ay yağmur yok, iki ay yağmur yok. Musa Aleyhisselam yağmur duasına çıktı, yağmur yok. Hikmetini de anlamıyor. Sünnet üzere çıkıyor, Allah Allah diyor. Niye yağmur yok? E, Allah Zülcelal'in hikmetini haber verdi. Bak böyle böyle bir kız çocuğu var. Hani bu böyle dua ettikçe size yağmur yağmaz. Bu ne demek? Siz ne anladınız buradan?
Dua. Dua saatlerine denk gelmiş. Kabul olmuş aslında dua.
Kızın zaten günahsız kız. Herhalde onun duası kabul olur da mevzu şey. Sizin buradan anladığınız o değil. Allah Zülcelal'leri kibar bir dille zekat müessesesi işlemiyor demek istiyor aslında. Çünkü kızın babası kırk yılın başında böyle kıza bir şey almış. Yani o, o zamanın ayakkabısı. E, düşün, zekat müessesesi işlemiyor ki. Çocuk, kız çocuğunun bir ayakkabısı olmuş, malı kıymete binmiş, böyle diyor. Allah Zülcelal'in verdiği mesaj o. Nereden anlıyorsun de. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Bir topluluk zekatı vermediği vakit, bir millet zekatı vermediği vakit muhakkak ki onlar yağmurlardan men edilir buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Su yüz derecede kaynar. Maddi bir sebep midir? Anlıyorsun değil mi? Burada bir sıkıntı yok. Bunun suyu yüz derecede kaynadığını anlıyorsun sen o, o şartları sağladığımız vakit. Deniz seviyesinde yani. Bunu anlıyoruz değil mi? Burada bir sıkıntımız yok. Peki e, zekat verilmediğinde, bak Müslüman adama söylüyorum. Zekat verilmediğinde yağmurdan men edilir dediğim niye anlamıyorlar acaba? Ha, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyuruyor bu arada. Allah'tan zengin bir millet değiliz ki hani çok fazla zekat şeyi düşmüyor. Aç, hepimiz aç olduğumuz için aç, ultra aç, hiper aç, süper aç, hepimiz aç böyle. Bize seviye böyle bak artık geçemedik ki neyse. <clears throat> Aslında bu bir yerde iyi bir şey hani. Çünkü mal mülk olduğu vakit çok pis sapıtıyoruz biliyorsunuz.
Yani.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şerifte eğer ki orada böcük börtük işte hayvanlar olmasaydı, bitkiler olmasaydı onlar Allah Zülcelal'leri bir damla yağmur vermezdi buyuruyor. Allah'tan bizde hani üç beş kişi zekat veriyor. Vermeyenlerin sayısı az da iki üç yağmur yağıyor bak buralara.